Vize Randevu Merkezi Fildişi Sahilleri Vizesi videomuza hoş geldiniz. Fildişi Sahilleri vize ücreti. Turistik doksan günlük çok girişli vize yüz kırk euro. Turistik Ekspres doksan günlük çok girişli vize yüz yetmiş euro. Ticari doksan günlük çok girişli vize yüz kırk euro. Ticari Ekspres doksan günlük çok girişli vize yüz yetmiş euro olarak belirlenmiştir. Vize işlemleri için gerekli evraklar: Nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, iki adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.